Hepinize merhaba canlarım, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yeni bir korku oyunuyla hepinizin karşısındayım. Bu oyun tam sürüm değil, demosunu oynayacağız. Hoşumuza giderse tam sürümde oynamayı düşünüyorum. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. O zaman herkese iyi seyirler. Heh.
Hello.
Hello, I white no.
<clears throat> I imagine you're feeling a tad disoriented, uncertain possibly. Your name is Caleb, and this vast void of nothingness that we're currently floating in is your
Ama acele etmene gerek yok. Senin ismin Caleb.
Tamam.
mind. And actually, that's precisely why you're
Ay altıma sıçtım.
Aa, televizyon.
Aa.
here.
Alt,
<clears throat> I see you've centered your attention on our childhood basement.
Abi bu oyunun sesi ne böyle ya?
Altyazı niye Türkçe değil?
Bilmiyorum.
Our memories here, and their corresponding feelings of loneliness, anxiety, and soul-crushing guilt.
Ya ne diyorsun abi, anlamıyorum ki dediğini. Keşke anlasam. Güzelmiş bulmaca.
Kalep miydi lan? Kalep'ti sanki. Kaç? He.
Olmadı. Bekle belki. Aha. Bu ne? Tipiniz. O kadar da korkmam. Kolay değil. Kapıyı açamıyoruz, tamam. Evet şimdi. Açılmıyor. Yukarı koşalım. Açılmıyor lan. Ne yapacağım? Yapamam.
Might I suggest watching some television?
Altıma sıçtım. Televizyona bak diyor herhalde. Kablo. Ha. Amınız. Ya bence bu televizyonda hiç bok olmayacak. Gel yukarı çıkalım. Ha, o zaman bak biz iki tane açılmıyor. Tamam, burası açılacak o zaman.
Bence şeyde bir şey var. O saat var ya bir tane.
Bu ne?
Sol far. Televizyondan mı bulacaksın saati acaba?
12.30 gördüm sanki. Bekle.
Kapı açılmış mı bak.
Bakalım. Bence açıldı. Açılmadı. Saat kaç lan acaba? Abi ben bu zekayla bulmacayı çözemem ha.
Dur, saat bence burada yazmıyor ya.
Bence burada yazıyor.
Belki o
Televizyon aç dedi ya. 12.19.
12:19. Mal. Mal orası 19 mu? 15. Heh. Aynen. Bırak.
Allah Allah.
Bir de şeye baksana, orada bir havalandırma vardı. Heh, bunun şeyi kaç? Oğlum 5.35'miş.
5.35.
5 orası mı ya?
Tamam.
Aptal mısın?
Nasıl 5 burası? Aa! <laughs> Aa ne?
Allah belanı versin.
I'm sure it's nothing. Here.
Gerizek. Oğlum açsana kapıyı.
It seems we unfortunately don't have as much time as I'd hoped.
Bak o kapıyı götüne sokarım ama bak böyle vurma.
Aç orayı bir.
Açıl artık. Altıma var ya 1,5 kilo bıraktım ha.
<laughs> Ne oluyor şu an?
Bilmiyorum ki.
Aa, yanlış bir şey seçtin galiba. Baştan başlattı.
Tamam, kapıyı açılan yere girmeyeceğim. Tam tersine mi gireceğim? Ne yapacağım? Dur. O ne? O ne? Abi şimdi bu oyunun mantığını ben anlamadım. Sen izledin mi bu oyunu?
Ee,
Şimdi o alt yazıdaki şeyi biz okumadığımız için mi anlamıyoruz acaba ya?
olabilir.
He,
Açıları, kapıları kapatacaksın. Anladın?
anladım. Kapanmıyor.
Kapat işte.
Ha, E'ye basacağım, tamam.
Bakacaksın yani etrafa.
Okey, tamam. Ebesinin nikahı. Oğlum kapıya vurma efektini nasıl yapmışlar öyle ya? Ah.
Wonderfully done, Caleb.
Ne oluyor?
Unfortunately, it appears this memory
Abi bir anlasam şu dediğini.
Gitti galiba.
is still exhibiting signs of
Bir kapı açıldı.
Gireceksin herhalde.
Tamam.
Please follow the illuminated arrow to our
Abi her zaman yol takip etmek
Okları
alternate
kötüdür.
takip et diyor.
destination.
Okları takip et diyor.
Ah, what a lovely painting.
Aha.
Ne oldu?
Uy, atmosfere bak. Tamam, şimdi ne yapacağım? Keşif mi yapacağım? Bir kaydıraktan kayacak gibiyim sanki. <clears throat> Ah.
It looks like you've left something on the floor.
Ha? Bu ne? Memory meter ne demek? Ne bu?
This, sir, it tracks all those perfect little pockets.
He, hafızanı yerine getirmeye çalışıyor.
Tamam o zaman bana burada bir şey olmuş, hafızamı yerine getirmeye çalışacağım. Tamam. Oy. Aha. Evet, gidiyoruz.
Allah Allah.
Evet, nereye gidiyoruz? Çocuk sesleri gelmeye başladı ha, bu ne? Tamam.
Hafızana bak bir.
Wonderful.
Ne bir şey?
We've got our first few ticks on our memory meter.
Aha.
Aha. He, kendimi eğlendirmem gerekiyor burada.
Şu an geri mi döndün oradan?
Evet, şu an geri dönüyorum ama başka kaydırağa binmem gerekiyor herhalde. Ne oluyor?
Lan gitti. Su akmıyor. Şöyle karşıya geçelim. Biraz keşif yapalım ya. Şuraya gidelim. Demin gidemedim oraya. Bir daha gidelim.
Wonderful choice, Caleb.
Ne diyor?
O efsane seçim Caleb diyor.
Bu adam kim acaba ya? Kim bu acaba? Evet. Oy, bu nasıl kaydırak? Ağzına sıçayım.
Don't worry about that. It's just a...
Kırmızı olan biri.
Kilom kaç? 472 mi? Ha, 47'ymiş.
Oha, 470 ejderha.
Ah! Ha, pardon.
Bana buradan inemiyoruz. Ha.
Tamam. Heh. Dur bakalım. Bir şeyler olacak ama.
Haydi bakalım.
Evet.
Haydi.
Korkutmadı şu ana kadar fazla. O kapı vurma sesi dışında.
Sakin.
Bitti mi?
Ne? Ne?
Demosu bitti.
Oğlum hayır, bitmemesi lazım, hayır. He. Farklı bir yere gireceksin şimdi.
Ha, demek ki bu seçtiğimiz seçenek...
Farklı sonlar var. Sen orada boğularak öldün şu an.
Ah!
Ananı altıma sıçtı. Ben altıma koydum biliyor musun? He. Dur. Aa, bak solda yer var, gördün mü? Hayır hayır, okun yönünde, okun yönünde. Mal. Ya arkanda. Bak sağa döndüğünde aynı şekil var değil mi? Bak bir. Evet evet, aynı şekil. Soldan git. Aynen. Şuradan. Seni bilerek oraya sürükleyip sürükleyip duruyor.
Aha. Aa. Nereden gördün sen bunu?
O boşluk var orada koskoca, sen görmedin mi?
Yok. Ama abi kapkaranlık yapmış yolları. Bir jumpscare atsa mefta olacağım ben.
Hadi git ya.
Oy. Geri getirdi.
Hayır hayır, gitme. Gitme.
Ne oluyor? Ah! Yasak.
Sağdan geç, sağ merdivenden. Hep sol biliyor musun?
Oo. Ne oluyor lan, anlamadım. Tamam. Aa!
Bak farklı bir yer.
Hadi canım, ben bu oyunu internette bir yerde görmüştüm. Burası bayağı sıkıntılı bir yer ama. Burada bir şey var, ben biliyorum.
Ha, Backrooms'tan öyle hatırlıyor.
Hayır hayır, ben bunu internette gördüm bu yeri. Bu ne? Tamam.
Arkandaki boruların rengine göre olabilir mi diyorum bak. Mavi, yeşil var.
Mavi, yeşil, kırmızı, sarı, turuncu.
Geldiğimiz renkleri mi acaba he?
Evet olabilir. Bakalım hemen. Tamam, neymiş? Kırmızı, sarı, yeşil, kırmızı, sarı, yeşil, mavi.
Kırmızı, sarı, yeşil. Kırmızı.
Kırmızı, sarı, yeşil, mavi, turuncu.
He? Anana avradır, ben neyi yapamadım yine ya? Ne gözden kaçtı? Turuncu yok ki burada bir de. Sorun orada Apo. Ha, turuncu, turuncu, kırmızı, sarı. Tamam. Soldaki turuncuya benziyor. Turuncu, sarı, kırmızı, yeşil, mavi.
Turuncu, kırmızı dedin ama. Oğlum sen az önce turuncu, kırmızı, sarı dedin. Mavi.
Heh. Tamam.
Güzel.
Eyvallah Apo.
Bir saniye önce dediğini unutuyor ya.
Allah. Evet.
Nereye gidiyorsun oğlum? Yanında yeşil gidiş yeri vardı ama sen bilirsin.
Aşağıya da bir gidelim abi. Bir şey olmaz herhalde.
Aha.
Ne oluyor? Bu ne yani? Burası neresi? Ah!
He yo, çocukluk anından hatırlıyorsun bir şey.
Böyle çocukluk anına tüküreyim ben. Ne söyle simsiyah. Abi şeytan diyor şuradan git. De buradan gidersem ölürüm lan ben. Bir şey olur mu?
Yani değil mi, gitmek? Ya gitme ya.
Abi deniyorum Apo'cum, ne var ya? Ölüm mü amına koyayım? Evet, şimdi buradan bir şey çıkacak ya, o kadar eminim ki. Evet şimdi.
Maviden kay o zaman.
Heh. Tamam. Bu ne? Bir şey de olmuyor ya. Ne yapacağım abi? Büyü mü yapacağım buraya? Bu ne? Sol fare düğmesiyle bir şeyler deneyeceğiz. Gel bakalım.
Ya nasıl bir şeyler deneyeceğiz? Anladın mı sanki aptal? Aa.
Tamam, o zaman vereceğimiz şeyi bulacağız. Bekle. Oo! Hiç böyle bir şey tahmin etmemiştim. Aa!
İyi güzel oldu. Kay bakalım.
Başka bir yol var mı? Yok da bu yol daha cazip geldi. Gidelim.
Ya. <laughs> Mal.
Değilmiş. Devam edelim sağ taraftan.
En cazip göreceğin yollara sokan.
Of. Turuncu, kırmızı, sarı, sarı, yeşil, mavi. Allah. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız? Ah!
<laughs>
Ah!
Gerizekalı ya.
Şerefsiz herif nasıl geldi öyle?
Gerizekalı. Of. Altıma sıçtım gülmekten.
Kaç artık.
Kaç. Hadi. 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 Koş. Evet. Exit. Koş. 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 Kay. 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 Tamam. Abi ben bir daha kaydırakta kaymayacağım ha. Benim travmam yaşatacak bu. Evet abi, şimdi böyle korkuttu ya, oyuna daha çok bağlandım ha. Kan işareti var. Kandan gidelim. Aa!
<laughs>
Daha kaç son var?
Bitti bu kadar.
Bu kadar mıydı? Nereden anladın?
Oğlum zaten gidebileceğin iki yer vardı. Bir o pencere, diğeri de ondan kaçtığın yerdi işte. Gidince de buraya geldi.
Tamam abi, ben bu oyunun devamını kesinlikle oynarım, bu oyunun devamını. Abi oyun efsane, bunun devamını seninle oynarım ama sen önerdiğin için seninle devam edeceğim.
Tamam.
Tamam abi. Önerdiğiniz demo korku oyunları varsa yorumlarda herkesi bekliyorum. Demo olma şart da değil. Önerdiğiniz başka korku oyunları da varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Diğerki videolarda görüşmek üzere.